Herkese söyleyeceğim şey dik durun, dik. Ne boynunuzu eğin ne dizlerinizin üzerine çökün. İnsan olmanın üç önemli kriteri var. Vicdan, akıl ve merhamet. Bu üçü beraber olduğu sürece o insan kemik gibi karakterlidir.
Şimdi dilin kemiği yoktur derler.
Vallahi şaşırtıcı bir şey ama dilin kemiği var aslında.
Omurgasız bir insan yaşar mı?
Bir sürü insan var omurgasız yaşayan.
Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Artık YouTube'dasınız.
Vallahi öyle oldu sevgili Can.
Doktorluktan sıkıldığınız için mi yoksa doktorluk yetmediği için mi buraya geldiniz hocam?
Ya doktorluktan sıkıldım Allah aşkına. Doktorluktan hiçbir şekilde sıkılmadım. Yetip yetmemesi konusunda ise hayatımın 24 saatini dolduruyor sevgili Can. Nasıl yetmez? Yetiyor, bolca yetiyor. YouTube'da olmamızın temel nedeni artık biraz insanlara doğru, samimi bilgileri verebilmek için bu alana girdik bakalım. Umarım dostlarımızın sayısı gittikçe artar ve onlarla bu paylaşımlarımız da keyifle, zevkle devam eder. Ya bir de bir şey daha söylemek istiyorum sevgili Can. Böyle bazen ameliyatlara giriyoruz. Çok zorlu ameliyatlar mesela. Ya böyle yapıyorsun, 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 artık bunalıyorsun bir yerde. Ya diyorsun ki ulan bir ara versek ya, bir mola. Yani o molayı verme şansın yok. Sonuna kadar bitmek zorunda. Ya burada çok keyifli bir şey. Ya olmuyor. Diyorsunuz ki kes, bir daha alıyoruz. Kes, bir daha alıyoruz. Ya bu çok zevkli bir şey ya.
3, 2, 1, başladık.
Beyaz Mikrofon, Dilin Kemiği. Bölüm 1, sezon 1. Olmadı. Bir daha. Bunu deneyimlemek de bana çok keyif verdi. Onu da açıklıkla söylemek isterim yani.
Anladım hocam. Peki neden beyaz mikrofon? Kara mikrofona bir gönderme mi yoksa kara mikrofon zaten halihazırda var mı? Siz o yüzden mi beyaz olarak ortaya çıkmak istediniz?
Ya şöyle, aslında beyaz mikrofon ironik bir anlamı var. Yani beyaz, beyaz tabii tıbbın rengi. Herkesin bildiği gibi. Önlüğümüz beyazdır, saflık, temizlik, dürüstlük filan simgeler. Doğruluğu simgeler. Ama sosyal medya o kadar kirli bilgilerle dolu ki. Yani onu aslında bir karanlık olarak simgeledik biz yani. Kara bir zemin. Biz bunun içerisinde beyaz mikrofonla insanlara doğru, gerçek bilgileri vermek için ismimizi beyaz mikrofon olarak koyduk. Karalık simgemizi o yüzden sadece zeminde kullandık.
Peki sloganı da sormak istiyorum. Dilin kemiği. Şimdi dilin kemiği yoktur derler. Var mı?
Vallahi şaşırtıcı bir şey ama dilin kemiği var aslında. Yani dil kemiği diye geçen hyoid kemik dediğimiz bir kemik var. Dilin tamamıyla oturduğu. Ama işin gerçeği dil tamamıyla kas dokusundan meydana gelmiştir. Ya bazen ne düşünüyorum biliyor musun Can? Keşke diyorum dilin de kendi içinde bir iskelet sistemi olsaydı. Hani bizim omurgamız kendimizi dik tutar ya. Hani keşke onu da böyle dik tutan, belli bir disiplin eden bir şey olsaydı. Belki de Orhan Gencebay Dil Yarası şarkısını yapmayabilirdi ya.
Bu kadar zorlayıcı bir şey aslında, biliyor musun? O anlamda biz dilin kemiği yok dedik, evet. Temelde anlamı her şeyi konuşan anlamındadır. Ama biz öyle yapmayacağız. Dilin kemiği yok dedik ama söylediğimiz, konuştuğumuz şeylerle taşı da gediğine koyacağız dedik. Böylece.
Çok güzel izah ettiniz. Ben biraz da soru sormak istiyorum. Birkaç tane soru hazırladım.
Zevkle. Zevkle, senin soruların hep böyle biraz zorlayıcı oluyor ama bakalım. Evet.
Evet, benim en sevdiğim kısım burası. Siz bir ortopedi doktorusunuz. Ortopedi ile ilgilenen biri olarak diz çökmek mi yoksa baş eğmek mi daha fazla eklem yükü oluşturur?
Vallahi bu çok güzel bir soru. Direkt anladığım gibi yanıt veriyorum. Herkese söyleyeceğim şey dik durun. Dik. Ne boynunuzu eğin, ne dizlerinizin üzerine çökün. Dik durun. Çünkü boyun da eğerseniz, diz de çökerseniz bu sizin uzun vadede hayatınızı, yaşamınızı çok büyük yük altına alacak. Diyelim, bırakalım.
Bir soru daha soracağım. Canlı türleri arasında omurgasızlar var hocam. Hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Peki sizce omurgasız bir insan yaşar mı?
Vallahi yaşıyor.
Değil mi?
Yaşıyor yani.
<chuckles>
Yani birçok insan var böyle omurgasız şekilde yaşayan. Ya omurga insan hayatında dik durmasını gerektiren bir şey. Tabii normalde işin gerçeği yaşayamaz. Yani omurgası olmadan bir insan yaşayabilir mi? İnsan yaşayamaz. Ama ya çevremizde o kadar çok görüyoruz ki sevgili Can. Bir sürü insan var omurgasız yaşayan. Ben şöyle bir şey bütün sevgili dostlarımıza önerelim. Umarım hayatımızda hep omurgalı insanlarla karşılaşırız diyelim.
<chuckles> Bu omurgasız insanlar genelde omurgası sağlam olan insanlardan daha şanslı da olabiliyor toplumda.
Kapatalım. <chuckles> Can, sen biraz gıdıklıyorsun o alanları.
<chuckles>
Ya o alanlara çok girmesek de bence iyi olur. Evet, ben sana sonuna kadar katılıyorum bu konuda. İstersen bununla ilgili özel bir bölümde yaparız. Omurgalı ve omurgasızlarla alakalı.
<chuckles> Olabilir.
Ben de insanların omurgalı yaşaması gerektiği tarafındayım.
Siz zaten işiniz gereği sürekli kemikleri onarıyorsunuz. Bu minvalde bir soru sorayım. Kemik gibi sağlam karakterli bir insanı nasıl ayırt ederiz diğerlerinden?
Ya işte bu sorularla gel Can. Bak bak bu çok güzel bir soru. Açıkçasını söyleyeyim. Kemik gibi karakter ne? Aslında insan olmak anlamına gelir. İnsan olmanın 3 önemli kriteri var bence. Vicdan, akıl ve merhamet. Bu üçü beraber olduğu sürece o insan kemik gibi karakterlidir zaten. Ve böyle yaşamayı da umarım hepimize nasip olur da yaşarız yani.
Umarım hocam. Peki bu kanalda tam olarak ne anlatacaksınız? Yani sadece eklemlerden ve ağrılardan bahsetmeyeceğiz, değil mi?
Ya eklem ağrılarını tabii ki bahsedeceğiz ama ya burada arabalara gireceğiz, burada yemeklere gireceğiz, burada kahvelere gireceğiz. Sonuçta sağlık aslında hayatın her alanında var. Her alanında olduğu için sağlık minvalinde, yani temelde oradan çıkacağız, böyle bir ağacın dalları gibi dallanıp duracağız yani.
Yemek dediniz hocam. Yemek yapmayı biliyor musunuz?
Ya Can, yani <laughs> ya evet, yumurta kaynatıyorum yani. Yumurta kaynatarak yaptığım bir şey var. Ya yemek yapmayı bilmiyorum evet maalesef. Bu belki de bir şey, benim için bir zafiyet olabilir, bir sorun olabilir. Ama yemek yapmayı bilen çok sevdiğim dostlarım var. Yani bak işin gerçeği ne biliyor musun? Bize gelir hastalar bazen. Herkese söylediğimiz şey aman kilo verin, aman kilo verin. Yani insanları alırız böyle bir çok da sempatik olmayan bir şeyin içine sokarız yani. Obezite konusunda Türkiye bayağı açık ara önde. Bilmiyorum bunu şeyde bizi izleyen sevgili dostlarımıza da söyleyelim. Yani kilo Türkiye'de çok ciddi bir problem. Diyabet çok ciddi bir problem. Ama bunu alıyorum koyuyorum bir köşeye. Ya benim yemek yapmayı bilen o kadar güzel şef dostlarımız var ki bu gerek kendi ilimizde gerek bütün Türkiye'de. Biz ne yapacağız biliyor musun? Can alacağız. Ya teyze gel. Senin dizin mi ağrıyor? Ya diz ağrısına hangi yemek iyi gelir? Kalça ağrısına hangi yemek iyi gelir? Bunları konuşacağız. Yani çok ilginç konulara gireceğiz yani. Ya kilo aldırmayacağız tabii ama bunları yersen kendini daha iyi hissedersin diye söyleyeceğiz. Sevgili izleyenlerimize diyelim.
Çok faydalı bir içerik çıkabilecek gibi duruyor. Özellikle obezite ve sporla ilgilenenler için de muhtemelen faydalı bir içerik olacak gibi.
Can şöyle bak, faydalı bir içerik olacağına tabii bizi izleyen sevgili dostlarımız karar versinler. Ama ben şunu biliyorum ki çok farklı bir içerik olacak. Farklı. Herkesin her alanda ilgisini çeken farklı bir video çekimlerimiz olacak.
Farklı demişken bir de araba dediniz. Arabalarla alakalı. Oto kaportacılarla bir alakamız var mı?
Çok severim. <laughs> Ya çok severim kaportacıları. Ya çok enteresan bir hikaye anlatayım. Bir tıp fakültesinde okuyorum. Tıp fakültesinde okurken de sınavdan çıkmışım. O zaman otobüslerle yolculuk yapıyoruz filan. Ya otobüste oturdum ama genellikle insanlar birbirleriyle belli bir sohbete girerken de tabii ne derler? Ya nerelisin diye başlar sohbet, ya ne iş yapıyorsun diye başlar. Şimdi yanında bir benden yaşça oldukça büyük bir abim oturdu. Daha ben öğrenciyim o zaman, 18-19 yaşlarında. Ama tıp fakültesine girdin mi doktorsundur bir kere net. Ya onu bir kere bilelim. Adamcağız böyle sürekli böyle dürtüyor falan filan. İşte bana dedi ki ne iş yapıyorsun diye başladı, eyvah dedim. Ben de sınavdan çıkmışım. Ya Allah'ım, otobüs yolculuğu boyunca biz o konuyu konuşacağız yani. Tamam mı? Çünkü herkesin bir sağlık problemi var. Ben tıp fakültesinde okuyorum deyince adam beni doktor olarak kabul ediyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor.
Ya benim de sırtım ağrıyordu.
Evet, aynen böyle. Kendinin ağrımasa teyzesinin, amcasının, dayısının ağrıyor yani.
<laughs>
Ya dedim ki ben kaportacıyım. Adam ne dedi biliyor musun? Ben de kaportacıyım dedi. Ve biz yol boyunca kaporta muhabbeti yaptık Can ya. Yol boyunca. Ya kulakları çınlasın. Şöyle, çok da sonra sevdiğim bir dostum oldu işin gerçeği. Otokaportacıyla Bizim ne alakamız var ortopedi? Ben de kaporta düzeltiyorum. Kaportası dağılmış, bozulmuş olan insanın kaportasını düzeltiyorum. Bu deyim çok kaba bir deyim. Aslında bunun farkındayım. Yani lütfen kimse de üzülmesin bu konuda. Ama bunlar ironik olarak kullandığım anlamlar. Ya bunlar sonuç hasar onarım sistemi ya. Biz bir hasar onarım sistemi kuruyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Onun için onlarla benzerliklerimiz var ve göreceksin iş önlüğümüzü giyeceğiz. Gideceğiz bir otokaportacıda arabayı tamir ederken ben ne yapıyordum, sen ne yapıyordun hikayelerini paylaşacağız.
İleride bizi çok maceralı günler bekliyor gibi hocam.
Ya kesinlikle öyle olacak.
Peki son olarak bu kanala neden abone olalım?
Bir doktor söylüyor, yapın. Ya bir zarar olmaz ki. Faydası olur. Doktorun söylediği şeyi yapın. Yani yaptığınız zaman bundan zarar görmezsiniz. Bundan fayda görürsünüz. Çok farklı şeyler, farklı insanlar, farklı alanlar, sadece sağlık konuşulmayacak. Çok keyifli programlarımız olacak ve bunları takip ettikleri zaman kişiler eğer takip etmezlerse bir kere çok şey kaybedecekler. Onun için herkese söyleyeceğim bir şey var. Hepinize çok iyi gelecek ve her şey çok güzel olacak.
Peki ilk bölümde ne konuşacağız? Biraz ipucu verebilir misiniz?
Ya Can, bunu isteme benden. Bak ben bölümlerle alakalı senaryolarımı kimseyle paylaşmıyorum. Yani onu sevgili dostlarımız ve izledikçe bizi görsünler. Bu konuda ser verip sır vermeyeceğim. Evet, birçok şeyi açıkladık belki ama bundan sonraki ikinci bölümümüzde sezon 1 bölüm 2 bakalım ne çıkacak. Herkese sürpriz olsun.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı peki?
Ya şöyle Can, evet söylemek istediğim bir şey var. Beni doktor olmaya iten en önemli unsur insanlara karşı duyduğum sevgiydi. Ben halen öyle. İnsanları çok seviyorum. Onlara bir şekilde yardımcı olmak, bu bana hayatıma çok büyük bir mutluluk veriyor. Bunun için de bu mesleğe sahip olmanın inanılmaz keyfini yaşıyorum kendi içimde. Sevgili dostlarıma diyorum ki ben onları da çok seviyorum. İzleyin, bu iletişimimiz devam etsin beraber. Hepinize en içten sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.